İnsan bazen arar, bazen bulur, bazen buldum zannetmişken bir imtihana kaybediverir. Aynı genç adamla aradığı aşkı o kitap sayfalarında bulmak istedi. Ve kitabı okudu okudu sabahlara karşı kapattı. Düşündü, acaba böyle aşklar halen daha var mıdır dedi. Acaba böyle aşık, böyle maşuk var mıdır diye düşüne durdu genç adam. Ve kitabın kapağını açtığı zaman o isim listesindeki fihriste baktı. Kendinden önce o kitabı okuyanların isim listesine baktı ki kendinden önce çok kişiler okumuş. Ve onların her birine bir mektup yolladı adreslerine. Ve zaman geçti, günler ayları kovaladı, cevap yok. Bir gün posta kutusunda bir cevap, bir mektup, hemen alelacele alttan alıyor mektubu, açıyor. Evet genç delikanlı, sizi görmedim, ben de size vuruldum. Bir tek gördüğünü sevmez bu gözler. Evet ben de size hayran kaldım, ne yalan söyleyeyim der ve mesajlaşmaya, günümüzde mektuplaşma dediğimiz tabirle birbirlerine mektup, bir mektup bir cevap, bir mektup bir cevap derken tam 5 yıl boyunca genç adamla genç kız yazışmaya başlamışlar. Tabi genç adam artık sabırsız bir halde dayanamaz, der ki hanımefendi artık sizi görmek istiyorum. Yüzünü görmeden özüne vuruldum kadını artık görmek istiyorum der genç adam. Evet der genç kız, tamam olur der, falanca şehirde, falanca kasabada, falanca sahil köşesinde buluşalım. Genç adam günler geçmeksizin türküler söylemiş, şiirler okumaya başlamış, günler kovalamış ve beklediği gün gelmiş genç adamın. O gün geldiği zaman 2 saat öncesinden o falanca sahil kasabasının sahiline varmış. Denizde dalgalar, martılar ve o gün simitçi çocuk bile bir başka güzel genç adama. Ve her gelene yakasında bir karanfille buluşacaklardı bunlar. Yakasında bir karanfille tanıyacaktı genç adam genç kızı. Genç delikanlı hemen yoldan geçenlere acaba bu mudur? Hayır hayır bu değil diyor. Falan geçiyor, hayır hayır bu değildir diye kendiyle birlikte avutma haline giriyor genç adam. Ve zaman geçiyor, karşıdan güzel uzun boylu genç bir bayan Genç adama tebessüm ederek önünden geçiyor ve bakıyor genç adam. Evet, aradığım zat, aradığım kişi, sevdiğim budur benim diyerek genç adam kızın gözlerine ışıl ışıl bakarak, kız da ona güzel bir şekilde tebessüm ederek önünden hemen vurup geçiyor. Tabi bu arada genç adam üzülüyor. Acaba bu muydu diye üzüntüye koyuluyor. Tabi bir anda genç adamın yüreğinde hoplamalar oluyor. Kıza karşı bir cezbe hali meydana geliyor. Hayır, hayır, ben buna vurulamam diyor. Ben bir anda vurulduğuma değil, yüzünü görmeden özüne vurulduğum kadına gideceğim. Ve arkada 50'li yaşlarında yüzü çiçek bozuğu, kavanoz camlarıyla gözlükleri, bir 50'li boylarında 80 kilo kadarında yaşlı bir bayan, yakasında karanfil, adamın yanına gelir. Genç adam elini uzatır, merhaba hanımefendi der. Genç bayana değil tabii ki, oradaki çiçek bozuğu yaşlı kadına merhaba der. Genç kadın değil bu, yaşlı bayan der ki adama, delikanlı, sizi tanımıyorum ama şu karşıdaki, şu karşı kaldırımdaki genç bayan sizi gördüğü zaman gözleri ışıl ışıl oldu ve yakasındaki karanfili çıkartıp bana taktı. Şşş teyze, imtihan, imtihan dedi. Bazen insan aradığı gibi bulur, bazen aradığında kaybeder. Bazen insan uzun sürer bir gönle girmesi, bazen bir anlık. Gözler ki aşkın kapısıdır. Gözler ki aşka giren kapının tokmağıdır. İmtihandır bu dünya. İmtihan.